Bu kitaba Seyyid Ahmed er-Rufai Hazretlerinin proto-entelektüel perspektifiyle teorik bir reddiye vermek istiyorum. Tanrı'yı bilimsel yöntemin nesnesi olan bir hipotez gibi ele alan ey yazar, sen biyokimyasal süreçler üzerinden, sen ne bileyim heksoz monofosfat yolu üzerinden Tanrı'yı sürgün ederken, onun yerine gen bencilliği, onun yerine materyalist determinizm putlarını koyuyorsun. <laughs> Bazı gecelerde hayalinin pencereme düştüğü, gözlerinin ise soğuk bir kış günü olduğu Seyyid Ahmed er-Rufai Hazretlerinin marifetullah aklın değil kalbin işidir sözüne inatla, dini tecrübenin laboratuvar verileriyle hükme bağlanamayacağını bilmiyor musun? Allah senin metodolojinin de belasını versin. Sen Shakespeare'i DNA baz çiftleriyle, Bach'ı sadece işitsel korteksteki nöronal ateşlemelerle tanımlayabilir misin? Sen Hamlet'in trajedisine dopamin seviyelerinin düşüklüğünden ibarettir diyebilir misin? Sen dini niye dogmatik bir naturalizme hapsedip onun irrasyonel bir yanılsama olduğunu iddia ediyorsun? Senin din eleştirin niye çoğunlukla en zayıf halkaya, yani fundamentalist yorumlara yöneltilmiştir? Oysa entelektüel ciddiyet inancın en sofistike biçimlerini hedef almayı gerektirmez mi? Sen Aurelius Augustinus'un tanrısı ile sakalına fön çeken YouTuber hocalarının tanrısını nasıl aynı kefeye koyuyorsun? Sen Spinozacı panteizmden de mi utanmıyorsun? Nalet gelsin sana. Sen kesin yetim başını da aşağıdan yukarı okşuyorsundur.